Sen o söylememizi bir hoş geldiniz o zaman. Haftada o zaman nedir arkadaşlar ve soracağız belki arkadaşlar veren falan arkadaşlar. Minecraft'ın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft Hardcore kardeşim benim be. Kordi sizlere. Dur ya, Kordi nereden geldi aklıma? Limon tayfadan bir an şey yaptım, esinlendim. Ya bunun adı ne olacak ya? Senin adın ne olacak lan? Az daha yine öldürüyordum arkadaşlar. Az daha yine öldürüyordum. Bu arkadaşın adı ne olmalı acaba ya? Ulan oğlum bak bakayım. Arkadaşlar mükemmel bir isim buldum. Nereden esinlendiğimi de hemen söyleyeyim. Bunun adı arkadaşlar kırmızı biber olacak. Neden kırmızı biber? Şu alnı cülüğü var ya arkadaşlar. Şu cülüğü var ya, sakalı. Ha, sakal değil o, cülük. Gulu gulusundan esinlendim arkadaşlar. Kırmızı gördüm. Artık senin adın kırmızı biber kardeşim benim. Kırmızı biber sizleri selamlıyor arkadaşlar. Ve kırmızı biberin ne? Bir dakika, kırmızı biber bir şeydi. Çok önemli bir duyuru. Arkadaşlar bu videoya 100.000 like istiyor. <laughs> Bu videoya 100.000 like istiyor. Video 100.000 bile izlenmeyeceğini söylüyorum söylüyorum ama anlamıyorum. Bugün ne yapacağız dostlar? Bugün Minecraft Hardcore'da tabii ki de evimizi tamamlayacağız. Ya evimin çatısını vesaire tamamlayacağız. Bakacağız abi ne yapacağımıza, hepsine bakacağız. Ama bugün aklımdaki fikirlerden artık bugün bir olta yapıp abi. Bugün bir kere bir denesek ne olur değil mi yani? Olta yap arkadaşlar, şey yapmayı düşünüyorum. Zaten köyümüzde şurada hızlıca. Olta yapalım abi, belki elmas melmas bir şeyler çıkartabilirsek. Oğlum mükemmel olur lan. Oğlum mükemmel olur lan. Arkadaşlar koyunları öldürmek zorundayım vallahi, çok büyük zorundayım yani. Neden zorundayım diye sorarsanız arkadaşlar tabii ki de zorunda olmamın sebebi dostum. Hey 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 hey. Hey. Nereye gidiyorsun hey? Zorunda olmamın sebebi arkadaşlar evimize döşeme yapacağım, halı yapacağım. O yüzden zaten burada dolu koyun var arkadaşlar. Yani nesli tükenmez büyük ihtimalle koyunların. Ne zaman biz koyun çiftliği açalım diye gelirsek o zaman nesli tükenmiş olur, emin olun arkadaşlar. Baltayla öldüreceğim bak, yanından vurduğunuzda tek atıyorsunuz ha. Görüyorsun. Görüyorsun değil mi? Yani ne gerek var onun canını kullanmaya, böyle gelip bir tane koyduğunda ölüyor, bir ölebiliyor yani arkadaşlar. Bu kadar basit yani. La kedi var la burada. La kedi. La kedi gel la buraya. Arkadaşlar ben bu kediyi alırım. Aa, aa, aa. <laughs> Arkadaşlar kediyi almamız lazım. Kedi almak için. Hocam sen biftek yiyor musun ya? Şimdi bunlar et diyor ama biftek yiyor mu ki acaba? Tavuk üstüme geliyor ya. Tavuk biftek mi yiyeceksin? La kedi! Kedi yok arkadaşlar. Kedi biftek de yemiyor. Kediler bayağı seçici hayvanlar ya. Yani böyle resmen kendilerini herhalde yani böyle nasıl bir şey bekliyorlar anlayamıyorum ama bu kediler çok şey istiyor. Çok şey, çok beklentileri çok yüksek yani bunların. Oysa ki arılar öyle mi? Ey ananı satayım dur. Dayı dayı oğlu dur. Oğlum sen kimi dayılıyorsun, ağzına sıçtım bunun. Zaten şimdi ölecek arkadaşlar bu. Sen ölmeden ben seni öldüreyim bebeğim. Abo nasıl bir zehrin var lan senin?
Arkadaşlar kaç dakika? Ha. Oğlum bir an iş bitmeyecek sandım. Arkadaşlar bunu öldürdüm. Öldürme sebebim de tabii ki şuradaki balığı almaktı. Ama niye gerizekalı gibi öldürdüm onu da anlamadım. İnşallah orada daha fazla arı vardır ya. Buraya yumurta bırakmış. Adamım benim be. Peki bu yumurtayı attığımda eğer bu yumurtadan arkadaşlar bir tavuk çıkarsa, yani bunun bir piçi olursa arkadaşlar bana ya bu videoya herkes kanala abone olsun arkadaşlar. Yani çıkmazsa da abone olmayacaksınız diye bir gaye yok. Ama çıkarsa kesinlikle herkes abone oluyor. Sözler verildi mi? Verildi. Güzel. Yani şanslı bir insan olsaydım zengin doğardım değil mi yani? Öyle bir şey olurdu yani, şanslı olsaydım zaten zengin doğardım. Neyse onu bunu boş verin. Hocam bana şey lazım ya. Bana şimdi ip lazım oğlum. Oğlum bana ip lazım. Bunları çeviremiyoruz mu? Vallahi çeviremiyoruz. İp yapımı yok mu abi? İpi nasıl yapacağım bunu? Arkadaşlar mecburen savaşacağız. Başka bir yapacak bir şey yok. En son bir ara ip arayışına çıktık diye öldüydük. Ya, geceyle eve dönememiştik. Bize bir örümcek lazım o zaman. O zaman bu akşam bekleyeceğiz. Bugünün akşam olmasını bekleyeceğiz örümcek için. Şuradan balık tutayım. Balık öldüreceğim daha doğrusu. Avlayacağım ki şey kedim olsun diye. Yo yo o yavru. La bu da yavruydu. O zaman o öldüyse sen de öleceksin. Yani bende şey vardır kardeşim, anlatabiliyor muyum? Hani yani birisi ona yaşattıysam öbürüne sana da yaşatırım yani. Kardeşim hani ayrımcılık yapmam ben. Gel lan buraya. Küçücüktür ya, nasıl kaçıyor bak. Bak küçücüktür ya, aha da böyle yakalarım. Şurada bir tane daha şurada şeyim var. Alayım belki <laughs> hiç görüm yaramaz ama. Yarar ama yaramaz. Golem bana biraz yakın duruyor arkadaşlar. Biraz o yönden birazcık korktum ama bir şey yapamıyor sonucunda abi. Şu şekilde golemi içinden geçiyoruz arkadaşlar. Kardeşim ölecek misin artık? Ne kadar zor ölüyor ya. Arkadaşlar mecburuz yani, normalde mecbur olmasam yapmam ama biliyorsunuz ben iyi bir insanım, mecbur olmasam harbiden yapmazdım ama yapacak bir şey yok. Nasıl işte bu yün niye bu kadar zor kırılıyor ya? Yün amına şeyden zor kırılıyor. Evet, bunun içinden 5 tane kömür çıktı, demir çıktı arkadaşlar. Diğer golem nerede? Ben bunları da öldüreceğim. Sonuçta bunları yaparlar abi, sıkıntı yok. Gel golem. Golem gel golem. Bu golem zaten herhalde birazcık hasar almış çünkü bakın vurduğumuzla şey olduğu bir oldu. Şimdi bir tık daha yukarıya çıktım da hani niye bir tık daha yukarıya çıktım arkadaşlar? Olur ya. Ulan birden şey falan olur. Vallahi bir şey falan olur geçenki gibi. Yani golemin yüzünden de ölmeyelim. Bu kadar gerçekten ben artık bu kadar aptal ölmekten sıkıldım arkadaşlar. Her seferinde bir de öldüğümde her bokta sanki çok yüksek şeylerden ölüyorum. Yani çok düşük şeylerden ölüyorum yani. Boktan ölümler oluyor. 9 tane demirimiz oldu abi. Ellerimize kollarımıza sağlık.
Kediyi bulamadım. Kediyi bulamadım ama eğer bir gün karşıma çıkarsa hazırda bekleyeceğim. Ben hazırda bekleyeceğim kediyi. O da beni hazırda beklerse tabii. Bence artık bir göğüslük yapmanın vakti geldi ha, ne diyorsunuz? Evet, işte böyle adamım. İşte böyle adamım. Arkadaşlar göğüslüğümüzü yaptık, artık demir göğüslüğümüz var. Bir tane de sonra demirim kaldı abi. O demiri de arkadaşlar şuraya koymak istiyorum abi. Dursun şimdilik burada. Demir kazmamız üzerimize dursun. Bunu koyalım abicim. Şu yünlerimizi koyalım. Yünleri biriktiriyoruz abi. Şu anlık yünleri biriktiriyoruz. Evet, atalarımız ne demiş? Bir evin çatısı olmazsa o eve örümcek girer. Tıpkı benim senin kalbine girdiğim gibi. Evet. Atalarımız böyle bir şey dememiş arkadaşlar ama Minecraft'ta bir evin çatısı olmazsa o eve örümcek girer harbiden kardeşim benim. O yüzden evimizin çatısını kapatalım arkadaşlar artık. İkinci bölüme geldik artık. Birinci bölümde kapatacaktık. Üşendik arkadaşlar. Bu arada benim evime bir de meşale yapmam lazım. Hızlıca bir de evimize meşale yapalım abisi. Abisi. Abo. Bu niye böyle değişik değişik renklere bürünüyor? Bak bu tarafa gelince farklı bir renk. Bu tarafta farklı bir renk oluyor. Anlayamadım arkadaşlar. Herhalde ki orası evin içi olduğu için olabilir. Yani iç tarafı olarak. Evet. Şu an tamamen o renge büründü bak. O yüzden böyleymiş arkadaşlar. O yüzden bir renk bozukluğu varmış. Hızlı bir şekilde şuradan bir meşale yapalım. Kırmızı şey korkmasın. Biber korkmasın, buna biber diyeceğim kısaca. Adı kırmızı biber ama ben biber diyeceğim kısaca. Yani zaman yer geldi kırmızı biber. Aslında ismi kırmızı biber ama ben biber diyeceğim ismine. Şimdi oraya değil. Bir de evimizin şuraya şey koyalım. Arkadaşlar şimdi dışarıya çıkacağım. Canımı fullledim. Az önce bir çıktım. Neredeyse ölecektim şimdi. Örümcek avlayıp geri geleceğim abi. Baba baba baba. Şerefsize bak. Şerefsize bak, şerefsize bir. Ağzına sıçtığımının adamı. Ağzına sıçtığımın adamı. Oy! Bu şerefsiz az önce arkadaşlar benim canımı yarıya kadar indirdi. Öyle böyle bir şerefsiz değil. Oo! Creeper az daha beni öldürecek diye yeminle var ya. Creeper az daha bizi öldürecekti arkadaşlar. Abi ben şunları bir alayım. Ağzına sıçtın Creeper buraların da. Örümcek abi, bir tane örümcek öldüreceğim, gideceğim kardeşim. Yemin ederim az önce öldürdüm bir tane örümcek. İşte bunun örümceğinin içinden şey çıkmadı. Neydi onun adı? İp çıkmadı. Sanki biz boş boş yere duruyoruz. Gel. Gel örümcek. Ya küçük zombi vardı, o çok zorladı. Oğlum. Oğlum örümcek canımı bir bıraktı lan. Uç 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 uç. Ağzına sıçayım ya. Öleceğim ya. Vallahi yine öleceğim ya. Abi bir insan bu kadar kötü oyun oynayabilir ya. Cidden ya.
Şurada bir ha. Canımız bir dolsun abi. Can bir dolsun. Aynen öyle. Gel lan örümcek. Ağzına sıçtığım örümcek. Ağzına ettiğim örümcek. Ya bu olta başka bir şeyle niye yapılmıyor ha? Vallahi ayıp çıktı. Gel sen de gel. Öğreneceğim, öğreneceğim, öğreneceğim. Oyunu iyice öğreneceğim oğlum. Ben alışacağım oğlum Minecraft'ta. Ulan bir yılda sürse <laughs> alışacağım lan, bir yılda sürmez de abarttım da. Alışacağım lan. Yeter lan. Yeter lan, nedir lan bu sizden çektiğim lan? Yeter lan. Nedir lan sizden çektiğim? Yeter be. Tamam tamam, gir eve. Evine gir. Yakınızda canavarlar var diyor ya. Gel, kim o canavar? Burada bir tane canavarsa o da benim. Canavar varsa o da benim amın. Büyük ihtimal evin arkasında falan var. Nerede canavar bu? Şerefsiz. Senin yüzünden uyuyamıyorum. Piç. Allah Allah. Gel sen de gel. Örümcek gel. Fazla fazla olsun abim. Bunların bir de böyle üstüne atlama huyu var ya. Bu örümceğin zaten canı az kalmış. Evet, sabah oldu. İskelet kardeşler. Hayırdır oğlum, geceyle sıkıyordun. Gece rahattın tabi. Senin de buralar. <laughs> Adam arayacak ki adamdan kaçıyor. Şimdi bu şey nasıl yapılıyordu ya? Ha böyle. Tamam. Olta yaptık. Bu olta çok büyük şanslar getirebilir bize. Çünkü olta yani. Olta yani sonucunda bu bir olta. Bir olta. Olta yani. Bu gerçekten arkadaşlar bize büyük şanslar getirebilir olta. Hadi bakalım oltacım. Yap, yap yapacağını. Aha da tuttum. Balık geldi ya. <laughs> Ya normal olarak arkadaşlar balık geliyor ama daha efsane şeyler gelebilir. Daha efsane şeyler gelmesi için aslında daha böyle denizlere menizlere çıksak çıkacağız abi. Zamanı geldi miydi onu da yapacağız. Bugünlük böyle bir deneyeceğim ama ha, oltayı moltayı bir bakacağız arkadaşlar. O kadar balık tutuyoruz. Gele gele bir tane su geldi arkadaşlar. Su şişesi, içinde su var. Etkisiz. Hiçbir boka yaramıyor. Ezan okunuyor aziz Allah. Bugün buradan iyi bir şeyler almadan gitmeyeceğim abi. Bugün ben buradan öyle güzel bir şey almadan gitmeyeceğim arkadaşlar. Gerekirse sabaha kadar oltayla balık tutarım ama gitmeyeceğim kardeşim. Bu kadar basit. Yapacağım. Bugün burada istediğim şeyi tutacağım. Bir tane balon balığı geldi. Hiç sıkıntı yok. Devam.
Arkadaşlar akşam oldu. Hiçbir bok tutamadık. Yani sürekli balık geliyor. Bir su şişesi geldi, bir de çürük et geldi. Başka da hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Yani ben anlayamadım. Bence daha büyük okyanuslara gitmemiz lazım. Daha büyük okyanuslarda çok daha güzel şeyler tutabiliriz diye inanıyorum. Son olarak abi gecenin son şeyi bir de bir tane daha buraya attım abi. Büyük ihtimal yine aynı şekilde balık gelecek arkadaşlar ama bakacağım. Bakacağız abi. Bakacağız, bakacağız. Hadi be usta. Şu ahtapotu mu tutayım illa, onu mu istiyorsunuz yani? Onu mu istiyorsunuz yani? Hadi. Oy! Büyü kitabı geldi arkadaşlar. Büyülü kitap geldi. Anam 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 anam. Acaba gece olunca daha mı? Ananı satayım. Koruma 5 ve derin koşucu arkadaşlar. Efsane bir kitap geldi arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu ya şimdi. Bir akşam bir şansımı denemek istiyorum. Ben ne yapacağım var ya. Ver usta şunu. Bakın şimdi arkadaşlar. Ya iskelet sıkıntı aslında da bizim için. Oraya gideceğim. Şuraya abisi. Biz az önce şuradan mı tuttuk? Buradan mı tuttuk lan, şuradan tuttuk değil mi? Aynen öyle. Bir tane daha atıyorum. Etrafıma da bakacağım şu şekilde. Bir bakacağım abi. Bence gecenin şansı olabilir ya. Yani gece olunca belki böyle şeyler ortaya çıkıyor olabilir. Abi mükemmel bir şey ya. Vallahi ben balık gelecek sandım. Bak şu balıkları tutacağım en son he. Etrafıma da bakıyorum. Şu anlık sessiz sakin bir şey yok. Dün temizledim ya, korkudan bugün gelemiyorlar. Normal balık geldi. Yine şu şekilde atıyorum. İlerilerdedir herhalde ya. Şurada Ağustos böcek, cırcır böceklerimiz var yine arkadaşlar. Yine balık geldi. Son bir kere daha tutuyorum. Eğer ki iyi bir şey gelmediği süreçte arkadaşlar gideceğim yatacağım. Ve bir dahakine daha böyle derin denizlerde deneyeceğim arkadaşlar ben bu olayı. Derin denizlerde ben daha hadi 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 balık gel, geleceksen ne gelecekse gelsin hadi. Hah. Kemik geldi, güzel. Güzel oldu, gel. Ya da boş ver lan, seninle mi uğraşacağım. Arkadaşlar yani akşam olunca bence daha böyle birazcık daha hani Şans artıyor diyebiliriz. Tabi dediğim gibi büyük denizlerde ve okyanuslarda çok daha iyi şeyler tutulabilir bence. Ben son kez o yerden yine şuradan arkadaşlar bir iki tane daha tutalım ya. Baba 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 attım. Hadi bakalım. Hadi lan iyi bir şeyler gelsin be kardeşim. O dünkü boğulmuşa mı dönüşmüş? Dünkü zombi. Büyük ihtimalle boğulmuş olmuştur gerizekalı. Aynen bak orada. Salak boğulmuş olmuş. Boğulmuş olmuş. Nasıl değişik bir cümle değil mi? Boğulmuşa dönüşmüş. Hadi be kardeşim be, gel be kardeşim be, kardeşim be. Kalbini yak, kalbini yaksa özledikçe. Bu güzel söylüyor muyum arkadaşlar? Dediğim gibi daha büyük okyanuslarda daha güzel şeyler ve akşam olduğunda bence çok daha güzel şansımız artıyor arkadaşlar. Bugünkü Minecraft Hardcore videosunun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve videoya like atmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Aynı zamanda Biber de like'larınızı bekliyor. Bibercim... Biber? Biber? Hayır. Biber. Arkadaşlar bu biber gerizekalısı nereye gitti ya? Demek öyle ha. Bir dostumuz, sevenimiz, biberimiz var diye biliyorduk arkadaşlar. Bizi seven tek kişinin olduğunu inanıyorduk. Ama öyle değilmiş. Yani kimsenin bizi sevmediğini bir kez daha anlamış olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yani tavuk bile bizi kabul etmiyorsa yani normal kızların kabul etmemesi çok normal bir şey arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Like atın, like'larınızı bekliyorum. Biberin şerefsizliğine de arkadaşlar yorumlarda belirtin. Kahpelik yaptı kardeşim benim. Nasıl kaçtı onu da anlayamadım. Aha. Ya abi dediğim olay oldu işte ya. Yağmacı ya. Ağzına sıçayım ya. Yok yok, ben buralardan taşın. Ne yaparım, etrafını örerim amının şeyin. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.